Merhaba, on sekizinci hafta Hamile Yogası dersine hoş geldin. Dilerim bu süreç keyifli geçiyordur. Bugün yine ihtiyacın olacak şey böyle oturduğun zeminin altının yumuşak olması için bir yastık olabilir. Yine dizlere ya da kalçanın altına koymak üzere bir tane battaniye olabilir. Ee, bugün kemer kullanmayacağız. Ee, bu şekilde. Ee, şöyle bugün bir olumlamayla başlayalım istiyorum. Bu dönem böyle çoğumuz için böyle birazcık daha bilinmezlik, daha önce yaşamadıysak bu duyguları böyle bilinmezliğe doğru e, gittiği için, böyle yeni duygular tattığımız için bazen endişe noktasına da aslında kaçabiliyoruz. Böyle endişe noktasına kaçmak yerine birazcık daha bu süreçte bedenin seni nasıl destekliyor, seni ve bebeğini nasıl destekliyor, bebeğini büyütüyor. Birazcık daha böyle ona odaklandığımız bir ders olsun. Bugün içinden de eğer seni rahatlatıyorsa şöyle merkezlendiğimizde dersin başında ellerini karnına doğru koyduğunda bedenim beni ve bebeğimi destekliyor diye içinden tekrarlayabilirsin. Çünkü e, kimse dışarıdan kimse bize bunları çok fazla söylemiyor, değil mi? Daha çok böyle sorular oluyor, öyle karışma oluyor, <laughs> işe karışma oluyor ama e, hiç böyle rahatlatıcı şeyler duyamayabiliyoruz. Dolayısıyla en büyük sorumluluk kendimize. Böyle gel zaten rahatlatıcı şeyler de değil, aslında gerçek olan gerçekten bedenin hem seni hem bebeğini destekliyor. Biraz bu farkındalıkla bu dersi yapalım. Sen de zaten şu an bu dersi açarak aslında hem kendine hem bebeğine zaman ayırarak olabilecek en güzel iyiliği yapıyorsun. Şöyle rahat bir oturuşa doğru gel, gözleri kapat. Elleri karnına doğru yerleştir. Burada al derin bir nefes. Ağızdan bırak. Tekrar al nefes. Ağızdan bırak. İçinden doğal nefes alışverişler akarken tekrarla. Bedenim beni ve bebeğimi destekliyor. Ve bu sözlerin, bu olumlamaların içinde yarattığı rahatlama, ferahlama hissini de hisset nefeslerle birlikte. Bedenim beni ve bebeğimi destekliyor. Bedenim beni ve bebeğimi destekliyor. Birkaç nefes daha. Bu cümleleri içinden geçir, hissederek. Sonraki nefeste eller kalbin önüne gelsin. Burada al nefesi. Verirken nazikçe başı öne doğru düşür. Kendini, pratiğini, bebeğini selamla. Sonraki nefeste elleri bacaklara koy. Başı kaldır ve gözleri aç. Güzel. Hoş geldin tekrardan. Şimdi bir dört ayakta başlayalım yine. Ben böyle birkaç ders üşengeçlik yapmıştım. Dizin <laughs> altına Battaniye koymamıştım. Benim burada zeminim çünkü çok yumuşak değil. Eğer matın altında herhangi bir halı ve halı, yumuşak bir zemin varsa ve dizlerim rahat diyorsan yapmak zorunda değilsin. Ama benim gibi matın inceyse eklemler, daha önceki derslerde söz etmiş olmam lazım. Relaksin hormonu, hamilelikle salgılanan relaksin hormonu yüzünden hassas olabiliyor. Dolayısıyla diz eklemlerini de şöyle küçük bir battaniye koyarak koruyabiliyoruz. Şimdi yine önce birazcık omurgayı ısıtmak için kedi ve masa pozuyla başlayalım. Böyle karın büyüdükçe, bebek büyüdükçe birazcık daha hisler farklılaşacak. Belki bazen aynı pozları yapıyoruz akış içinde ama hissi farklı olacak. Zaten hissedeceksin. Farkındalık orada olduğu sürece o hisleri de hissedebiliyoruz. Güzel. Yavaşça bir dört ayağa doğru gel. Sağ kolu sağ kulağın yanından uzatırken sol bacağı dümdüz geriye doğru uzat. Burada karın çalışmayacağız. Sadece sırtın arkasını şöyle uzatıyoruz. Sol ayak parmakları flex olsun. Yavaşça sağ ayağı indir, sol dizi indir. Şimdi bir kez daha sol kolu sol kulağın yanından uzat. Sağ bacağı dümdüz geriye doğru gönder. Omurganın arkasındaki o esnemeyi, uzamayı iyice hisset. Sonraki nefesinde sol eli koy, sağ dizi yere doğru koy. Şimdi yavaşça sağ alt bacağını el bileklerinin arkasında yere getir, sol dizini de geriye doğru gönder. Şimdi güvercin pozu yapacağız. Ee, diğer derslerde demiştim hani ileriki haftalarda yapabilirsiniz diye. Burada karnınız çok büyüdüyse, ileriki haftalardaysanız karnınız yere böyle değebilir. Dolayısıyla eğer bu haftadaysanız ve karnınız böyle aşağı yukarı benim gibiyse, benden birazcık daha küçükse bu poza inebilirsiniz. Şimdi dirsekler yerde olduğunda karnın sıkışıyor ve karnın yere doğru değiyorsa ellerle hafifçe kendini yükseltebilirsin. Ama burada böyle çok büyük bir geriye eğilme verme. Zaten karnın çok izin vermeyecek. Elleri belki öne götürebilirsin. Kalçanın sağ dışı açılıyor burada. Nefesler yumuşak. Çok uzun kalmayacağız zaten. Sol ayağın üstünde yere doğru ser hatta. Birkaç nefes buradayız. Al nefesi. Rahatça bırak. Tekrar al nefes. Rahatça bırak. Bir kez daha al nefesi. Rahatça bırak. Yavaşça ellerin üzerine doğru gel. Sol ayak parmağını takıp sol dizi kalça hizasına getir. Sağ dizi önce yere koy. Sonra yavaşça sağ bacağını yukarıya doğru kaldır. Ve sağ ayağını sol bacağın dışında yere doğru koy. Ayak parmağı takılı, eller omuz hizasında. Ve sağ topuğunu geriye doğru ittirirken bakışları sol omuzdan geriye al. Bu bedenin böyle yan tarafını, sağ yan tarafını açacak. Nefes yumuşak. <clears throat> Karnı aşağıya doğru ağırlaştırıyorsun. Bakışlar sol omuzdan geride. Bedenin sağ yanındaki açılmayı ve sağ bacağın arkasındaki açılmayı da hisset bir yandan.
Güzel. Yavaşça sağ dizi yere doğru koy. Sol tarafta güvercin hazırlık için sol alt bacağını el bileklerinin arkasına getir. Burada ekstrem yerlere gitmiyoruz. Belki yoga yapıyorsan, belki eskiden şöyle paralel alıyordum bacağı birazcık daha. Olabildiğince kırk beş derece daha yin, daha yumuşak bir tavırdayım. Sağ dizi götürebildiğim kadar geriye getirdim, götürdüm. Sağ ayağımın üstü her zaman yerde. Yavaşça dirsekler üzerine indim. Dediğim gibi karnın değiyorsa ellerle kendini yükseltebilirsin. Al nefesi verirken karnı ağırlaştır. Kalçanın sol dışını, sağ üst bacağını iyice hisset. Tekrar al derin bir nefes. Verirken kalçayı ağırlaştır. Nefesleri yumuşak. Tekrar al nefes. Yumuşacık bırak. Güzel. Yavaşça ellerin üzerine doğru yüksel. Sağ ayak parmağını tak, sağ dizi biraz kendine çek. Sonra yavaşça sol dizi de sağın yanına koy. Bacaklar kalça hizasından birazcık daha açık. Şimdi bedenin sol yanını açmak için sol bacağını önce yukarıya doğru kaldır. Sonra sol ayağını sağ bacağın gerisinde yere koy. Sol topuğunu hafifçe geriye doğru ittir. Bakışlar bu sefer sağ omuzdan geride. Topuğu, sol topuğu geriye ittirdikçe o bedenin sol yanındaki açılmayı, sol bacağın arkasındaki açılmayı hisset. Süper. Yavaşça sağ dizi eski yerine doğru getir. Şimdi dizleri iki yana doğru aç. Burada mat genişliğinde olsun. Dizlerin altında yine koru battaniyeni. Şimdi sürünen kedi yapacağız. Burada nefesi verirken sırtı kabart ve kalçanı olabildiğince topuklara doğru göndermeye çalış. Burada belinin arkasının uzadığını hissedeceksin. Dönem dönem bel ağrılarımız olabiliyor. Sonra nefesi alırken önce dirsekleri yere koy. Çok hafif bir bel kavisiyle yukarıya doğru gel. Nefesi verirken sırtı kabart, kalçayı iyice topuklara gönder. Nefesi alırken öne doğru açıl. Bunu dilediğin kadar tekrarlayabilirsin. Böyle özellikle şu his çok hoşuma gidiyor benim. Sırtımı kabartıp kalçamı topuklara gönderdiğimde belimin arkası inanılmaz açılıyor, alt kısmı. Böyle senin de hoşuna giden bir kısım varsa orayı iyice hisset. Şöyle birkaç tane daha yapalım.
Güzel. Süper. Yavaşça tekrar buradan bir dört ayağa doğru yerleş. Güzel. Şimdi <clears throat> burada sen matını yan da kullanabilirsin. Ben yön değiştirmeyeceğim. Siz daha rahat görebilin diye. Şimdi sağ dizim sağ kalça kemiği hizasında, sol ayağımı yana doğru açtım. Sol ayağımın dışı şöyle mata paralel. Ee, yan kullanıyorsan matın için, içinde olacak. Ee, dik kullanıyorsan benim gibi matın dışında kalacak. Burada sol ayağım da olabildiğince yine kalça hizasında, sağ diz hizasında. Burada bir akış yapacağız. Al nefesi verirken kalçanı topuklara doğru gönder. Nefesi alırken gel. Şöyle birkaç tane kendi nefes alışveriş hızında tekrarla. Vajen, iç bacaklar, karın aşağıya doğru ağırlaşsın. Güzel. Süper. Yavaşça orta noktaya doğru gel. Sol dizini yere doğru yerleştir. Şimdi sağ tarafı yapacağız. Sağ tarafta da böyle göstermiş olayım çünkü <laughs> benim yerim kalmadı. Bir de önden görmüş olursunuz hem. Dört ayaktayım. Bu sefer sağ ayağımı yana doğru açtım. Sol dizimin üstündeyim. Yavaşça kalçamı geriye gönderdim. Hop, tekrar geldim. Birkaç tane bundan yapıyorum. Nefesler yine olabildiğince yumuşak. Süper. Sonra yavaşça tekrar sağ dizi eski yerine doğru getir. Dizleri mat genişliğinde aç. Bir nefes şöyle çocuk pozunda dinlenelim. Elleri ileri uzat, alnını yere yerleştir. Karnın yere doğru değiyorsa bebeği sıkıştırma. Ellerle yumruk yapıp karnını yerden uzaklaştırabilirsin. Al kocaman bir nefesi. Yumuşacık bırak. Tekrar al nefes. Rahatça bırak. Kalçayı topuklara ağırlaştırırken karnı iyice, bebişi iyice aşağıya doğru serbest bırak. Bir yandan dirsekler aktif değil. Dirsekleri yere ağırlaştırdın, alnı yere ağırlaştırdın. Alnı ve kalçayı zıt yönlere ağırlaştırırken belin, omurganın arkasındaki uzamayı fark et. Tekrar al nefesi. Verirken çeneyi, yüzü de gevşet. İyice rahatla. Nefes verişleri olabildiğince daha uzun tutabilirsin ağızdan. Böyle çeneyi gevşettiğinde iç bacak, vajen kasları, pelvik taban kasları hepsi rahatlayacak, hepsi bağlantılı. Olabildiğince çeneyi, yüzü hep gevşek tutmaya çalış. Al nefesi tekrar.
Rahatça bırak. Süper. Şimdi avuç içlerini yere doğru bas. Buradan bir dört ayağa doğru gel. Şöyle yavaşça ayağa kalkalım. Bugün çok fazla ayakta bir şey yapmayacağız. Şöyle birkaç tane hareket yapacağız. Yavaşça aşağı bakana geçiyor gibi dizleri yerden kaldır. Ellerle kendine doğru yürü, yürü, yürü. Önce sol bacak, sonra sağ bacak. İttir kendini. Şöyle bir ayakta pozisyona doğru yerleş. Güzel. Şimdi bacaklarım kalça hizasından birazcık daha açık. Yavaşça sağ elle sağ dizimi tuttum. Sağ dizi sağ koltuk altına doğru çektim. Şöyle birazcık dengemi deniyorum. Sol bacağım güçlü. Güzel. Yavaşça sağ ayak tabanını yere doğru koydum. Sol dizi çektim. Burada denge sorunu yaşıyorsan sağına soluna bir duvar, bir sandalye alıp diğer zıt elinle, sol bacağı tutuyorsan sağ elinle duvarı da tutabilirsin. Güzel. Yavaşça bıraktım. Şimdi burada bir akış yapacağım. Eller belimde. Sol sağ ayak tabanımı iyice yere doğru kökledim. Sol dizi şöyle karnı sıkıştırmamak için hiçbir zaman tam karna çekmiyorum. Sol dizi hafif kırk beş derece belki kaldırdım. Sonra yavaşça sol dizimi geriye götürdüm. Yüksek hamledeyim. Süper. Ağırlığı sağ ayak tabanıma verdim. Hop sol dizi çektim. Hop tekrar gönderdim. Yüksek hamle. Tekrar çek sol bacağı. Hop gönder geri. Son yüksek hamlede kolları yukarıya doğru gönder. Bacakları topla ama vajen hala rahat. Pelvik taban kasları, karnın rahat. Uza uza uza. Güzel. Elleri bele al. Ağırlık sağ ayak tabanında. Hop sol ayağa getir tekrar öne. Şimdi aynısını sağ tarafta yapacağız. Yavaşça sağ dizi sağ koltuk altına yaklaşıyor. kırk beş derece açık yapabilirsin. Çektin. Yavaşça sağ bacağı kalça hizasında geriye gönder. Hop çek sağ bacağı bir. Gönder geri. Çek iki. Gönder geri. Çek üç. Gönder geri. Yüksek hamle için kolları yukarıya doğru gönder. Karın yumuşak, kasıklar rahat. Güzel. Elleri tekrar bele al. Ağırlık sol ayak tabanına gelsin. Hop. Sağ ayağı solun yanına getir. Şöyle merkezlenmek için dairesel hareketler yap. Yine yarım daireler olabilir. Tam daireler. Ters ya, <laughs> şekli. Ta daireyi tersine çevirebilirsin. Konuşamadım. Al nefesi. Rahatça bırak. Şöyle birkaç tane daha.
Süper. Mükemmel. Güzel. Şimdi birazcık sırtı rahatlatmak için bacakları açıp öne katlanacağız. Eğer başın dönüyorsa bunu bu şekilde yapma bu hareketi. Tansiyon problemin varsa yapma. Böyle bir duvara yaslanıp bacakları bir tık açıp şöyle sırtını açabilirsin. Tamam mı? Bu duvar desteği her zaman daha rahatlatabiliyor. Daha kolay ve rahat yapılabilir bir alternatif olabiliyor. E zaten önümüzdeki derslerde yine top destekli olduğu gibi duvar destekli de birkaç poz, yapabileceğimiz birkaç poz e, göstereceğim. Dediğim gibi eğer baktın böyle başın dönüyor, çok uzun kalmayacağız zaten. Duvara geldin, ellerini koydun, eller şöyle omuz hizasında, ayakları biraz götürüp kendi kolların arasından aşağıya sarkıtabilirsin. Aynı etkiyi gösterir, sırtını açar. Onun dışında devam etmek istiyorsan bacakların kalça hizasında açık, ellerin belinde. Şöyle yarı yola doğru inip el parmak uçlarını ileriye doğru uzat. Burada ellerim direkt omuzlarımın altında değil, ileride, sanki bacak açık ve aşağı bakan yapıyorum. El parmak uçlarını yere basarken başını kolların arasından aşağıya doğru gönder. Popoyu da hafifçe yukarıya doğru itiyorum sanki. Al nefesi. Rahatça bırak. Dediğim gibi başın dönüyorsa sakın burada kalma. Duvarda yapabilirsin. Tekrar. Al nefesi. Rahatça bırak. Tekrar al nefes. Rahatça bırak. Güzel. Elleri yavaşça kendine doğru yürüt. Duvardaysan duvardan çıkabilirsin. Şöyle birazcık yere doğru geçmek için bir malasana geçişi yapacağız. Ayakları kırk beş derece açtın. Eller kalbin önünde, dirsekleri iki yana doğru. Dirseklerle dizleri iki yana doğru ittir. Nefesin yumuşak. Şöyle göğüs kafesi açık. İç bacakları bayağı açtık bugün kalçaları. İç bacakların kalçaların açıldığını hisset. Vajeni, pelvik tabanı iyice aşağıya doğru ağırlaştır. Güzel. Ellerini yavaşça poponun gerisinde yere koy. Ayak tabanlarını yere yerleştir. Dizleri bir sola, bir sağa doğru devir. <clears throat> Güzel. Süper. Bugün bir tane öne katlanmayla bitirelim. Yine Upavishta Konasana hazır kalçaları açmışken. Burada eğer böyle yine karnın çok sıkışıyorsa, daha ileriki haftalardaysan ya da karnın daha fazla büyükse el parmak uçlarını kalçanın gerisine götürüp buradan hafifçe kendini ittirebilirsin. İstediğim şey iç bacakları hissetmek. Belki kalçayı, belki bacağın arkasını hissetmek. Benim karnımda bir sorun yok, ben ellerimi götürmek istiyorum diyorsan elleri götür. Ayak parmakları aktif. Üç nefes kalacağız. Al nefesi. Ağızdan bırak.
Tekrar al nefes. Ağızdan bırak, karnı yumuşat. Tekrar al nefesi. Ağızdan bırak. Sonraki nefes alışında kendine doğru yürü. Ellerle yine dizlerini altından tut. Ayak tabanlarını yere koy. Dizler bir sola, bir so- sağa doğru devrilsin. Bacakları aç. Belki silkelemek istiyorsan bacakları silkele. Güzel. Şimdi rahat bir oturuşa doğru gel. <coughs> Bugün bir nefes çalışmasıyla kapatalım. Şimdi normalde hamile yogasında e, nefesleri çok fazla saymıyoruz. Ama hypnobirthing e, tekniğinde de uygulanan bir rahatlama nefesi var. dört al sekiz ver. Bugün onu yapacağız. Nefesleri ağızdan da verebilirsin, burundan da verebilirsin. Nefesleri tutmaman önemli. Ve eğer sekiz nefes verişte nefes nefese kalıyorsan dört alıp dört de verebilirsin. Şimdi o dört al dört veri ya da dört al beş veri hissedebilmen için önce dört al dört ver, dört al beş ver yapacağım. Sonra dört al sekiz vere doğru döneceğiz. Oradan da devam edeceğiz. Eller bacaklar üzerinde, gözler kapalı. Al derin bir nefesi. <sighs> Ağızdan bırak. Tekrar al nefes. Ağızdan bırak. Güzel. Şimdi nefes al. dört, üç, iki, bir. Bırak. dört, üç, iki, bir. Al. dört, üç, iki, bir. Bırak. beş, dört, üç, iki, bir. Bunlar rahatsa bunlardan birinden devam et ya da bunu dene. Nefes al. dört, üç, iki, bir. Bırak. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Nefes al. dört, üç, iki, bir. Bırak. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Nefes al. dört, üç, iki, bir. Bırak. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi yavaşça saymayı bırakıp nefes alışverişleri takip et. Belki nefes alış ve verişin bu dört sekize uyumlanmış olabilir. Saymadan içeriden nefes alıp vermeyi sürdür. Nefes verişler ağızdan da olabilir, burundan da olabilir. Omuzlar, kalça, karın, kasıklar, bebeğin etrafı yumuşacık. Birkaç nefes daha nefes alışverişi sürdür.
Buradan istersen yavaşça hazır hissettiğinde bedenin sol yanına doğru bir şavasanaya doğru yatabilirsin. Burada istiyorsan başının altına yastık koy. Şöyle bacakların altına yastık koyabilirsin. Şöyle bir bacak önde bir bacak geride de rahat oluyor. Nasıl rahat ediyorsan. Burada bir altı yedi dakika minimum ya da böyle dilediğin kadar bir süre şavasanada kal. Tüm pratiğin, nefes pratiğinin, beden pratiğinin etkisiyle. Sonra hazır hissettiğinde pratiğine, kendine, bedenine, bebeğine teşekkür ederek pratiği sonlandırabilirsin.